Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim sevgili arkadaşlar. Güneş Fal ve Tarot olarak öncelikle YouTube kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum sevgili arkadaşlar. Bugün diğer günlerden biraz farklı bir gün olduğu için sizinle bakımdan öncesinde astrolojik olarak bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, bu arada panelde, ekranda gördüğünüz ve altta da gördüğünüz numaradan özel bakımlar yaptırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle sevgili arkadaşlar, <clears throat> tüm burçlara yönelik içinde bulunduğumuz 25 Aralık 30 Aralık'ta ne gibi etkileşimlerle karşılaşabiliriz? Bunun açılımını yapalım. Astrolojik bilgilerimizin de desteğiyle sonra kolektif olarak kahve bakımı yapacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi birinci olarak bugün 25 Aralık duygu durum bozuklukları yaşayacağız sevgili arkadaşlar. Bu aralığın 30'una kadar sürecek olan bir Jüpiter'in bugün Satürn ile bir kare açı yapıyor olmasından kaynaklı. Ve bu dış gezegen transiti uzun vadeli etkileri olacağı için 3 karşılaşmadan ikincisi. Bu transit ile birlikte kişisel veya profesyonel büyüme fırsatlar sunuyor. Ancak ödüller gecikmeli gelebilir. Hayatımızı veya planlarımızı kurallara, yasalara, sınırlara ve gerçekliğin taleplerine uygun şekilde yapılandırabilmemiz için gerekli bir döngü. Sonuçta bu süreç daha güçlü ve daha dayanıklı bir versiyonumuzu dönüştürebilir. Tabii ki bu da sizin elinizde olan bir özellik ya da karakterinizin ne kadar yatkın, ne kadar güçlü olduğunu gösterecek. Burada dediğim gibi sabır gerektiren bir 5 günlük bir sürece girdik sevgili kanal arkadaşlarım, takipçilerim. O yüzden bu sürece dikkat edelim. İkinci olarak da bu süreçte geçici olarak dalgalanan finansal durumlar, artan kişisel yükümlülükler, hedeflerimizin önüne çıkan engeller, enerji düşüşleri veyahut İnanç veya bakış açımızda iniş çıkışlar karakterimizi etkileyebilir sevgili arkadaşlar. Kendinizi daha bunu neden yaşıyorum, ne için veya bunun anlamı ne diye sorarken bulabilirsiniz. Doğru zamanda doğru yerde olmadığınızın hissine de kapılabilirsiniz. Hayatımın bir alanında fedakarlık yapmamız gerekebilir sevgili arkadaşlar. Bu döngü sizi yoracak, gitgelleriniz çok fazla olacak dediğim gibi. Ama bu süreçte sizi sabır, sükunet bekliyor sevgili arkadaşlar. Onun haricinde yine 25-30 Aralık'ta tüm burçlara dikkat etmenizi söylüyorum. Kendinizi fazla zorlamaya veya kolay çözümler ya da kestirme yollar denemekten kaçınmalıyız. Bu ne demek oluyor? Şu an bulunduğunuz durumdan etkilenebilirsiniz. Başka çıkış yolları da arayabilirsiniz. Ama bunlar size daha kötü sonuçlar doğurabilir sevgili arkadaşlar. O yüzden şu an sadece sükunetimizi koruyoruz. Sabırla olanı olmayanı kabul ederek olumlu olanları kendimize çekmeye çalışıp sabırlı bir şekilde bekleyeceğiz. Beklentilerimizi ayarlamak bu sürecin doğal bir parçasıdır. Sabır ve azimle mevcut engellerimizi, zorlukları aşabiliriz. Bu durum duygu durum bozukluğu yapsa da nihayetinde düzenlemeleri yapmamıza vesile olacak sevgili arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi bu 25-30 Aralık'ta süreçte lütfen kendinizi koruyun. Dış etkenlerden koruyun. Çok fazla toplum içinde bulunmayın sevgili arkadaşlar. Kırıcı, yıkıcı olabiliriz. Özellikle bunu öncü burçlarım için söylüyorum. Koç, terazi, yengeç, oğlak. Ve yine söylüyorum, yılbaşında mümkün mertebe dışarıda toplu yerlerde bulunmayın. Toplu kutlamalarda bulunmayın. Çünkü bu süreçte büyük büyük yerlerde de büyük patlamalar, felaketler olabilme olasılığını bilgili kişiler de duyuruyor. Ben de buradan söylemek konumundayım. Ve bu arada yine söylüyorum, ev, arsa fiyatları yüksek ve uçurum fiyatlarla satılabilir. Bu sırada kesinlikle ticari alışverişlerinizi de durdurun sevgili arkadaşlar. Bu arada da yine sağlık açısından da uyaracağım burçlar var. İkiz, yay ve balık.
Kandaki demir düşüklüğü, kan değerlerinize baktırın. Gerekirse doktorunuza başvurun. Çünkü bu ara sizin kan, demir, vücudunuzun dengesi bozulduğu için bu durum sizi daha duygusal, daha çekilmez yapabilir. O yüzden dediğim gibi bu ikizler, yay ve balık burcu, kendinize daha dikkat edin. Sağlık açısından herhangi bir problem yaşamanızı istemem açıkçası. Ben elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar bu aralıkta neler yaşayabileceğimizi anlattım sevgili arkadaşlar. İsterseniz şimdi de niyetlerimizi almaya başlayalım. Bir de kahve bakımımızla bu aralıkta bizi neler bekliyormuş onu da bakmadan geçmeyelim sevgili arkadaşlar. Bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu arada kanalımda yapılan güzel yorumlar için de ayrıyeten çok çok teşekkür ediyorum. Her zaman samimi olmaya çalıştım. İçimden geldiği gibi gördüğümü negatif veya pozitif bir şekilde söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü ben hiçbir zaman polyanacılık oynamayı sevmiyorum. Seveni de sevmiyorum. O yüzden sizlere de tavsiyem kesinlikle kendinizden ödün vermeyin. Hayatınızda kim girer, kim çıkar, bunların hepsi hayatımızdan gelip geçen yolculardır. Bizler de diğer insanlar için bazen bir yolcu olabilir. Bazen bunlardan ders çıkarıp daha iyisine, daha akıllı, daha mantıklı hareket etmek durumunda kalıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım, niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben iyi olanları alıp kabul ediyorum sizin adınıza. Siz de iyi olanları alıp kabul edin sevgili arkadaşlar. İyi olanları alıyoruz, kötü olanları evrene gönderiyoruz. Gitsin. Haydi bakalım bizi neler bekliyormuş. Açıkçası kapatırken de falı kolektife bir açılım yaptığımız için ben niyetimi alıp içimizdeki bütün sıkıntıların, dertlerin, hele özellikle şu açıkladığım konumdan, durumdan dolayı bütün hepsinin gitmesi dileğiyle niyet alıp çevirmiştim. Ve öyle de oldu. Güzel niyetlerimiz bakın burada aslında o sıkıntıların bir bir düşeceğini ve aslında yarısının da gittiğini gösterdi. Direkt aç açmaz düştü sıkıntılarımızdan bir kısmı, ama bir kısmı biz şu an hala bir yarım döngüdeyiz sevgili arkadaşlar. Bu yarım döngüde olması gereken sadece kişiye özel ya da burcu özel bir durum değil. Şu aralıkta yaşadığımız bütün problemler burayı, bu ana hattı gösteriyor. Bakın falında buradaki oturduğu gibi şu da sizsiniz. Yarınız derde attı, yarınız atamadı. Bu da sizin karakteriniz ya da hayatınızdaki bulunan olumlu, olumsuz düşünceler ve olumsuz, olumlu insanlardan kaynaklı. Bu da gerisi de sizin elinizde. Biz elimizden geldiği kadar bütün sıkıntılar gitmesi dileğiyle sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım. Burada siz biraz dinlenmeye çekilmişsiniz. Bakın bilirsiniz ki oturup meditasyon şeklini almış. Meditasyonu da çoğunuz bilirsiniz. Oturup kendinize nefes, derin nefes alıp verme programıdır. Burada daha derin düşünüyorsunuz. Aynen meditasyon şeklini almışsınız. Burada daha derin kendinizi geriye çekmiş. Ben bu yıl içinde ne yaptım, neler yaptım, kendime ne kattım, faydası neydi, zararı neydi, zararın neresinden döndüm. Bu düşünceler içindesiniz. Bu da normal. Burada da sizin kalbiniz, aklınızdaki kişi ile yoluma devam eder miyim, etmez miyim? Şu an bunun da düşüncesi içinde olan çok fazla arkadaşım var. Eminim ben bundan. O düşüncelerinizi çoğunlukla atacağınızdan eminim. Sonuç ne olursa olsun sadece kararlarınız değişebilir, insan değişmeyebilir, aklınızdaki kişi değişmeyebilir sevgili arkadaşlar. Bu insanla yolunuza devam etme oranında %50-50'siniz. O %50'lik kısımda sadece siz kendinizi değiştirmeye çalışıyorsunuz. Yani aklınızdaki, karşınızdaki, yanınızdaki kişinin değişmesini değil de ben kendi duruşumu ne kadar değiştiririm, bu insanı bana ne kadar daha saygılı, sevgili, daha disiplinli bir insan olarak görmesini sağlarım diye bunun düşüncesi içerisinde olanlara söylüyorum. Evet, doğru yoldasınız. Lütfen böyle de düşünmeye devam edin. Çünkü şurada bakın, karşıdakinin yüzü o kadar bariz belli ki biraz burnu havada, narsist bir kişilik. Aklınızdaki kişi şu an zaten %80 insanlarda bir narsizm oluştu. Bu da aslında yanlış bir durum. Dediğim gibi psikologların da olsun, işte ekrandaki programların da olsun, insanları biraz daha çok bencilleştirmeye Çalıştıkları için önce ben ben derken aslında biraz da benliğimizden, insani yanlarımızdan ödün vermeye başladık. Sabır kısmını unutmaya başladık. Lütfen hayatta her şey ve herkes mükemmel olmak zorunda değil. Mükemmeli ararken etrafınızda insan kalmayabilir. Çünkü biz insanız, hayata her zaman hataya müsait insanlarız. Ben her zaman şunu söylerim. Eğer bir melek olsaydım şu an bu hatayı yapmanın anlamı neydi? Melek olurdum ve günahsız olurdum. O yüzden beni yaradan insan olarak yaratmış, hataya müsait yaratmış. O yüzden hatanın minimum neresinden dönersek kârdır. Ama bu da insanların üstüne basarak ya da duygularını sömürerek bir benlik kazanmamız mümkün değil. O yüzden bazen hayatta dediğim gibi karşınızdaki, yanınızdaki, ailenizdeki kişilerin daha mükemmel olmasını beklemeden siz önce kendinizi değiştirmeniz gerekiyor. Bu durumda da aynen bu şekilde de oturmuş. Aklınızdaki, yanınızdaki kişinin değil de ben ne kadar değişebilirim, ne kadar kendime saygı göstertebilirim. Bunun kişilik savaşında olabilirsiniz. Bakın bu yüzün altında şurada siz varsınız. Burada da bir tane tavus kuşunuz var. Tavus kuşu da bereket demektir. Aile içi bereket, maddi bereket. Maddi bereketinizin şu an kanadı kapalı. Henüz açılmamış. Bu da dediğim gibi bu dönemden sonrasında açılmayı bekleyen bir tavus kuşunuz var. Sevgili arkadaşlar. Ve onun altında da bir kuğunuz var. Bakın gayet burada iki tane göz var. Bak iki tane ayrı, biri siz, biri aklınızdaki kişi. Şu an aranıza dediğim gibi bir kişilik savaşı girmiş olabilir. O kişilik savaşında siz ben, o da ben kavramında. Yani ikiniz de şu an narsist kişiliğinizi ortaya koymuş. Benim dediğim olacak, o da diyor benim dediğim kişi olacak. Ve özellikle söylüyorum, baş harfinde ya da harfinin içinde ya da soyadında Y olan insan size duygularını, duygusu olmayan insan, narsist kişiliğe bürünmüş insan sizden önce size gelecek. Bakın burada da söylüyor Y. Evet, şurada da iki tane, bir, iki tane, üçüncüsü küçük, üç maymunu oynayan, bakın 1, 2, 3. Yanınızdaki arkadaş çevrenizdeki, bak ailedeki demiyorum. Yanınızda size 3 maymunu oynayan insanları lütfen iyi seçin ve dikkat edin. Bakın şuradan döngü olarak sizi hiç bırakmadan ve bu kişiler ya da kişi uzun zamandır sizin hayatınızın bütün evrelerinde size yanlış yola götüren, yanlış tavsiyelerde ve yanlış yerlerde bulunduran kişiler sevgili arkadaşlar, bu kadar da açık söyleyebiliyorum. Bu üç maymuna dikkat edin. Bir vav harfi var. Vav harfi de bakın. Vav harfi de sizin geleceğe dönük aslında çok ileriye dönük inançlı insanlar olduğunuzu gösteriyor. Duygu düşüncelere ve insan değerlerine gerçekten değer veren insan olduğunuzu ama siz yanlış insanlarla yanlış ortamlarda bulunduğunuz için size bir işaret gelmiş. Lütfen biraz geriye dönün ve geçmişinizi gözün önünden geçirin diyor sevgili arkadaşlar. Onun haricinde şurada bir düğüm noktanız var. Aslında bulunduğunuz yerden ayrılıp gitmek ya da daha bulunduğunuz işten terfi etmek gibi bir niyetiniz var. Ama bunun zaman zaman kaç kere denediyseniz de bir, iki kere düğüm geçmiş bunun önüne. Bakın şurada da, burada da bir şahlanma var. Burada da şurada önünüze geçecek birileri var. O önünüze geçecek kişileri aşıp tekrardan bir deneme yoluna giriyorsunuz. O deneme yolunda da biraz vaktiniz var. Dediğim gibi o terfi olabilir, yer değiştirme olabilir, makam değişikliği olabilir. Kolektife konuştuğum için her türlü açılımı yapmak, söylemek durumundayım. Arkadaşlar bu arada şimdi yorumlara geliyor benim dediğim çıkmadı ya da şunun dediği çıkmadı diye. Şimdi biz burada kolektife baktığımız için bütün açılımları, bütün gördüğümü maddi manevi şekilde ifade etmek zorundayım. Ama bireyselden ulaştığınız zaman, kişisel baktığımız zaman o enerjiyi alıyoruz ya kişiden. O enerjiye göre yorum yapıyorum sevgili arkadaşlar. Şurada da şimdi kolektife söylüyorum. Aslında sizi gerçekten sevebilecek bir insanı elinizden kaçırmışsınız. Çünkü burada aldığınız hediye düşmüş. Yani şurada bir yüzük var. Siz onu hala tutmaya çalışıyorsunuz. Hala almaya çalışıyorsunuz. Ama o kişi gitmiş. Siz o kişinin kıymetini bilememişsiniz. O tren kaçmış sevgili arkadaşlar. Bir de gözyaşı dökmüşsünüz bunun arkasından. Şurada kalbiniz açık. Ama o kişinin arkası bakın siz burada hediyeyi almaya çalışsanız da o kişi giden gitmiş. O kişi yönünü başkasına dönmüş bile. Benim gördüğüm o kadar. Ay şurada çok güzel bir bakın laleniz var.
Lale de yeni iş, yeni hayat, yeni aşk, yeni bereket. Bakın şurada düşünen sizsiniz. Yeni iş, yeni hayat, yeni aşk demek. İnşallah dediğim gibi her şey yeniden, her şeyin eskisinden daha güzel olması dileğiyle olur. Dilekleriniz, sizde bir çırpınış var, bir dalgalanma var bu lalenin üstüne. Ama size dediğim gibi o 3 maymundan bahsediyorum. Basmasına izin vermeyin. Çünkü şurada da çıkmış 1, 2, 3. 3 kişi, bunların hepsi sizin etrafınızda olan insanlar. Şurada da kalbinizde gözler görüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu aralar çok fazla göze ve nazara gelmişsiniz. Görsel olarak nazara gelmişsiniz. İş olarak değil, ilişki olarak değil, görüntü olarak nazara gelmişsiniz. Şurada da siz varsınız. Bunu açık açık gösteriyor. Bakın lalenizi görüyor musunuz? Bak burada sizsiniz. Bak normalde burada açan bir lale var ama koskoca hanenizde de bolluk ve bereketin simgesi koskoca bir lale var. Ve aile ağacı da içinde çıkmış. Bir de kendinizi teraziye almışsınız. Bakın şurada terazinin bak bir kefesinde siz. Bak şurada siz. Şurada da terazinin kefesi. Aklınız bu sıra karışması dediğim gibi normal zaten. Terazinin kefesine koymuşsunuz. Ben bu hayatın neresindeyim? Geçtiğim dönemde neyi doğru neyi yanlış yaptım? Bunun terazisini yapmaktasınız. Bunun ölçümünü yapmaktasınız. Şu an çok fazla yoğun duygu durum bozukluğu yaşıyorsunuz. Bunun da olması her zaman söylüyorum şu geçiş döneminde normal. Şurada da 1, 2, 3, 4, 5 tane gelecek. Bakın şurada da çınar ağacı var. Çınar ağacı da kalbinizin tam üstünde. Onun arkasında da 1, 2, 3, 4, 5 tane nasibiniz, balığınız var. Onlar da size hepsi birden değil, yavaş yavaş gelecek. Bu çok güzel bir fal oldu sevgili arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Niyetlerimizi alalım. Bütün sıkıntılarımızı 2024'te kalması dileğiyle ben niyetimi aldım, dileklerimi tuttum. Siz de dileğinizi tutun. Oo, çok fazla dileğimiz olmuş sevgili arkadaşlar ki ben de özellikle hepinizin adına, kendi adıma dileklerimizi tuttuk. Biraz yarım kaldı dileğimiz çünkü çok fazla dilek tuttuk. Yarıya kadar geldi, yani yarısı tutar, yarısı tutmaz.
Dileğinizin önüne geçecek. Aslında dileğiniz tutuyor. Dileğinizin önünde duran biri var. Bir de gönül işinde şu an sizin de bilmediğiniz aklınızda olan kişi size gelecek. Çünkü burada yolunuzun tam ortasında ama dediğim gibi gidecek olan yolunuza da çıkabilir sevgili arkadaşlar. Gene şurada siz, şurada da aklınızdaki kişi, aranızda dediğim gibi bir şu an duygu durum bozukluğu, terazi açılımı var. Normal hanenizin bu tarafı açılıp geliyor. Şu tarafı sizin düşünceniz. Düşüncelerinizi tartın, biçin. Kimi insan vardır dediğim gibi burcunun özelliğinden kaynaklı kalbinin sesini dinler. Kimi insan vardır karakteri yapısı gereği mantığının sesini dinler. Bakın şurada koskocaman nasipli büyük bir balığınız var. Şurada da sizin yüzünüz, düşünceleriniz ne kadar karma karışık olsa da şu anki bulunduğunuz durum düzlüğe çıkacağınızın yansıması da burada sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben aldım, kabul ettim. Sizler de alıp kabul edin. İyi olanları alıyoruz, kötü olanları gönderiyoruz. Sevgili arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.